Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah el-azim el-kerim el-rahim ellezî la ilahe illa huvel hayyul kayyum ve etûbü ileyh. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Nahmeduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve netûbü ileyh. E'udhu bi kelimatillahi tammati min gadabihi ve igabihi ve şerri ibadihi ve min hemezati şeyatini ve en yahdurun. E'udhu bi kelimatillahi tammati min şerri ma halak. E'udhu billahi semi'il alim mineşşeytanirracim. Bismillahillezî lâ yedurru ma'a ismihi şey'un fil ardı ve lâ fis-semâ ve huves semi'ul alim. İnnehu min Süleyman ve innehu bismillahirrahmanirrahim. Kâle rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Sadakallahul azim. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala nuril huda Muhammed. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina ve nebiyyina ve Resulina ve Habibina Muhammed ve sahbihi ve sellim teslimen kesiren kesira. Değerli kardeşlerim, <clears throat> şöyle bir soru soralım kendimize. İslam, İnsanlar tabi olduktan sonra, intisap ettikten sonra onların üzerinde büyük bir hükümranlık kurup onları cezalarla, afetlerle, musibetlerle ve birçok çeşit korkularla korkutarak yaşama hali midir İslam? Ya da İslam ne olursa olsun bir rahmet dinidir, mağfiret dinidir. Allah affedicidir. O yüzden de ne olursa olsun bütün insanlara iyi bir şekilde yaklaşıp, son derece kolaylaştırıp, hatta tavizkar davranıp birçok şeyden onları kucaklama biçimi midir İslam? Hangisi? İslam bu sıraladığımız, saydığımız şeyin ikisi de İslam. Fakat ne diyoruz buna? Korku ve ümid arasında yaşamak. Yani korkacaksın, aynı zamanda ümidini de yitirmeyeceksin. Neden korkacaksın? Allah'ın Zülcelal ve Kemal Hazretlerinin Bütün amellerini, dünyadaki bütün yaptıklarını boşa çıkarabileceği korkusunu taşıyacaksın. Ondan razı olmayabilir korkusunu taşıyacaksın. İşte bu korkuyu bir sonraki aşamaya, taş, aşamaya taşıdığımız zaman değerli gençler, işte orada fazla ümit var da olamıyoruz. Daha dikkatli, daha temkinli ama Allah'ın rahmetinden, mağfiretinden de ümit kesmeden, umudumuzu kesmeden evet yaşama hali, ikisi de İslam. Allah'ın bütün amellerimizi razı olmazsa boşa düşürür, boşa çıkarır hali, bir sonraki ümitli halin, ümitli durumun, ümitli biçimin daha kontrollü olarak yaşayabilmemizi gerektiriyor, yaşamamızı gerektiriyor. Çünkü o korku bu şekilde cereyan ederse insanda, bizlerde, bir sonraki o rahmettir, nasıl olsa Allah affeder, merhametlidir, bağışlar ümidini daha temkinli, daha kontrollü kullanmamız, kullanmamızı gerektiriyor. Bu korku bu şekilde olmaz da Allah şöyle yakacak, böyle yıkacak, böyle yok edecek, işte şu kadar sene cehennemde bizi mahvedecek, perişan edecek, bittik, öldük gibi böyle bir korkuya dönüşürse o da tamamen insanı İslam'dan ediyor. Tamamen dinden ediyor. Nasıl olsa böyle bir korku var, nasıl olsa böyle bir müeyyide var. E bizim de kardeşim kaç seneden beridir alnımız secde görmez, oruç nedir bilmeyiz, amel nedir görmeyiz. Öyleyse Allah da böyle azap edecekse benim burada ne işim var diyor, gidiyor adam. Müslüman gidiyor, İslam'dan oluyor, dininden oluyor. Şunu demek istiyorum. Allah'ın korkusunu taşıyacağız. Rabbimizin emirlerini yerine getirememe korkusunu taşıyacağız. Yerine getiremediğimizde ya da yerli yerince uygulayamadığımızda Rabbimizin bizim o amellerimizi boşa düşürmesi, bunlardan razı değilim, bunlardan razı olmadım diyebileceğinin korkusunu taşımamız lazım ki ümidimizi de kontrollü kullanabilelim. Ümit edebilelim. Gerçekten ümit ederken de rehavete düşmeyelim ya da nasıl olsa Allah affeder deyip aldanmayalım. Şeytan böyle de aldatıyor. Her iki yönden de aldatıyor. Yani Müslüman umut ve korku arasında yaşamalı. Bu ikisinde de aldatabiliyor. Korkuyu dediğim gibi Sürekli azap olarak hatırlatarak, korkutarak, aklımıza getirerek bizi tamamen İslam'dan vazgeçirme oyununu oynuyor. Böyle bizi aldatıyor. Öbür türlü ümidi de umudu da nasıl olsa Allah affeder, ne gerek var bu kadar düşüyorsun üstüne, ne gerek var her hafta zikre gidiyorsun kardeşim diyerek bizi rehavete düşürüp bizi yolumuzdan edebilir. Ya da ne gerek var beş vakit namaza, cumadan cumaya gidiyorsun ya, yetmiyor mu noktasına getirir Müslümanı. Bu ikisi de tehlikeli. Bu iki yerden de aldanma durumumuz söz konusu. Korkmayı da bileceğiz, umut etmeyi de bileceğiz. Kısacası da bu. Korkunun, Allah'tan korkmanın ne olduğunu da bileceğiz. Allah'tan umut etmenin ne olduğunu da, rahmetinden umut kesmemenin ne olduğunu da bileceğiz. Bu ikisini de bilerek yaparsak eğer, korku da hoş, nar da hoş, nur da hoş yapabilene. Ama bu ikisini de maalesef beceremiyoruz. Ne hikmettir. Bunun da sebebi bana göre kendimize farklı şeyler, fazla şeyler yüklemekten oluyor. Hem farklı şeyleri hem de fazla şeyleri yükleye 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 geçen bir sohbette de söylediğimiz gibi artık taşıyamaz hale geliyoruz. Takatımız bitiyor, kesiliyor ve başaramıyoruz birçok şeyi Allah'a kullukta. Allah'a kulluk alanında birçok şeyi başaramıyoruz. Başaramıyor Müslüman. Rahat edebileceği bir alanda, rahat edebileceği bir ortamda kendini rahatsız ediyor Müslüman. İnsan niye İslam'ı dine girer, dini kabul eder, dini yaşamak ister? Rahat etmek için değil mi? Huzur bulmak için. Kafası gönlü dinç olsun diye, aile hayatında huzur bulmak için, iş hayatında huzur bulmak için, yaşadığı bütün ortamlarda huzur bulmak, huzura kavuşmak için insan dinini yaşamak ister, İslam'ı yaşamak ister. Eğer bu böyle değilse, bil ki kendine farklı fazla şeyler yüklemişsin. O yüzden taşıyamıyorsun, ağırlık yapmış, dermanın kalmamış. O yüzden yaşadığın İslam seni huzurlu etmiyor. Yaşadığın İslam'dan huzur alma, almamak diye bir şey söz konusu olabilir mi? Allah dinini insanlar huzurlu yaşasın diye göndermiş. Allah dinini peygamberine, Kur'an'ını millet, insanlar, bütün insanlar rahat edebilsin diye göndermiş. Rahatsız oldukları şeylerden kurtulsunlar diye göndermiş iken, eğer ki senin yaşadım dediğin din seni rahatsız ediyorsa, rahat ettirmiyorsa, Senin kendine yüklediğin şeyler farklı şeyler ya da fazla şeyler yüklüyorsun demektir kendine. Hocam nasıl bir şey bu? Bakın kıymetli gençler, tarikat tasavvufta da böyle bu iş. Aynı İslam'da, İslam şeriatta neyse tarikatta da aynı. Mürid tarikata, tasavvufa niye girer? Niye gelir bir tarikat dersi talep eder? Niye talip olur? Neyin talibi olur? İslam'ı, şeriatı bilerek, hissederek yaşamanın talibin talibi olur. Bunu talep eder. Mürid bunu talep ediyordur. Bir derse giren mürid, bir herhangi bir tarikat dersini kabul eden ya da tasavvuf mektebine kaydolan ya da tasavvuf dergahından içeri adım atan bir mürid, bir salik bunu söylüyordur. Ben şeriatı garrayı, Allah'ın emrini, emirlerini hissederek yaşamak istiyorum. Daha hissiyatlı yaşamak istiyorum. Yüzeysel olarak yaşadığım zaman bir tad alamıyorum, incelikleriyle yaşamak istiyorum. Tabiri caizse derinlemesine, tabiri caizse kör kütük Müslüman olmak istiyorum. Her şeyimle Müslüman olmak istiyorum. Her şeyimle İslam'ı yaşamak istiyorum. Bunu talep eder, değil mi? Bu, bu talep normal şartlarda kıymetli gençler insana rahatlık vermesi lazım, rahat ettirmesi lazım, huzur vermesi lazım, sükûn vermesi lazım, sakinlik vermesi lazım. Eğer ki, eğer ki bu sakinliği, bu sükuneti, sükuneti tarikatta bulamıyorsan, bulamıyorsan sen kendine farklı şeyler yüklemişsin, fazla şeyler yüklemişsin demektir. Bu, bu amaçla geldin, bu amaçla talip oldun, bu amaçla yaşamak istiyorsun ama talep ettiğin şeyi bulamadın, arzuladığın şeye ulaşamadıysan eğer, sen farklı şey ya da fazla şey yüklemişsin kendine. Bu o demektir. Hatta öylesine ki her konu olduğu gibi bu konuda çok uzun, vakitte dar, zikrullah var. O yüzden kısa keseceğiz. Yarın nasip olursa devam ederiz. Hatta öylesine ki değerli kardeşlerim, bu yol ne diyoruz? Sevgi ve muhabbet yolu değil mi? Tarikat yolu. Bakın bu yolda eğer ki bu yolun sevgi ve muhabbetine teslim olarak onu talep edersen o sevgi, muhabbet seni Allah'a götürür.
Allah'a giden yolda bütün engelleri aştırır, bütün etrafındaki her olumsuzluğa seni olumlu baktırır. Her şeyi sevdirir sana. Allah'ın yarattığı her şeyi seversin. Bütün olumsuzlukları görmezden gelirsin. Ayıp örtücü olursun. Setredici olursun. Sabredici olursun. Şükredici olursun. Hamd üzere yaşar gidersin. Sevgi ve muhabbeti yolun gereğindeki gibi kullanırsan ya da bu yolun muhabbeti biçiminde kullanırsan, bu yolun muhabbetini ve sevgisini kullanabilirsen böyledir. Ama bakın burada dahi, en safiyane yerde dahi salik, mürit sevgisini bu şekilde kullanamıyor, oluşturamıyor. Bu yolun sevgisini kullanmak yerine, bak burası çok önemli, iyi dinleyin ha. İyi dinleyin. Kendi sevgisini, kendi sevgi alanını oluşturuyor. Kendi istediği, kendi çıkarlarına uygun bir sevgi ve muhabbet alanı oluşturuyor. Ben seviyorum diyor. Mürşidimi seviyorum diyor, ihvan kardeşlerimi seviyorum diyor. Allah'ı seviyorum, Resulullah'ı seviyorum diyor ama Resulullah sevgisiyle sevemiyor Resulullah'ı. Allah'ın razı olduğu sevgiyle Allah'ı sevemiyor. Mürşidin razı olduğu biçimde tasavvufun gereği olan o gerçek muhabbeti, gerçek muhabbetullah'ı, gerçek muhabbeti Resulullah'ı oluşturamadığı için ne yapıyor mürit? Çoğumuz ne yapıyoruz? Sevgi alanı oluşturuyoruz. Yani aklımızdaki ya kadarını, aklımızdaki biçimini oluşturuyoruz sevginin. Hocam bunun ne zararı var? İnsan anladığı gibi sevgi, insan yapabildiği kadar sever, sevebildiği kadar sever, becerebildiği şekilde sever. Bakın bunun bu yolda zararı şu: kendi muhabbet alanını oluşturuyorsan eğer, kendi çıkarların, kendi hissiyatın doğrultusunda oluşturuyorsun demektir. O çıkarlar bittiği gün sevgin bitecektir. Çıkarın bittiği gün sevgin de bitecektir. Çünkü Allah için sevgiyi oluşturamadın. Allah sevgisini, Resulullah sevgisini, gerçekten mürşid sevgisini, gerçekten tasavvufun, tarikatın sevgisini oluşturamadın. Kendine bir sevgi alanı oluşturdun, sevgi biçimi oluşturdun. Oradan bunun bir zararı yok gibi gözükse de bir zaman geliyor ki o çıkarlar uğruna ya da nasıl oluşturduysan, niye oluşturduysan, ne amaçla oluşturduysan o amaçlar, o çıkarlar, o şey bittiği an sevgiyi de bir bakıyorsun bitivermiş.
Ben öyle insan biliyorum ki, hepiniz de biliyorsunuzdur. Öyle insan tanıdım ki otuz otuz beş yıllık tarikat erbabı bir günde tarikatını, mürşidini satıp gidiyor. Bir tek günde. Niye? O gün mutlaka kendi oluşturduğu sevgi biçimi, oradaki çıkarı bitti demektir onun. Bitmiş. Eğer Allah için sevseydi, eğer Resulullah için sevseydi, eğer tarikatı ve mürşidi için bu kapıya bağlı olsaydı, gerçekten tasavvuf ve tarikat sevgisi ve muhabbetiyle inan ki başını kessen onu götüremezsin oradan. Kesin başımı, vücudumu alın götürün, başım burada kalsın der o. İşte bu. Bunu oluşturamayınca adam kendi işte neyse halet-i ruhiyesi, gönül dünyası oraya göre bir muhabbet şekli oluşturuyor. O da bir yere kadar maalesef. Onun bir yeri var. Onun biteceği bir nokta var. Kimisinde otuz otuz beş sene götürüyor çıkarları, çünkü normal gidiyor, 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 gidiyor. Çıkar dediğim para pul olarak anlamayın. Herhangi bir çıkar, herhangi bir sebep. Gidiyor, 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 beş sene, on sene, on beş sene hiçbir sorun yok. yirmi senenin on dokuzuncu senenin sonunda yirmi senede ya da yirmi iki, yirmi üç, yirmi beş senede bir yerde bir çıkar tersliği, zıtlığı yaşandığı an bakıyorsun gitmiş. Allah muhafaza eylesin. Sevgisini Allah razı olduğu sevgi biçimine bizi o biçimi yaşamayı nasip etsin. O razı olduğu muhabbet alanında bizlere eylesin. Çok mu karamsar konuştuk? Aminleriniz çok cılız geliyor. Evet öyle, maalesef öyle. Değerli kardeşlerim, korku ve ümit, korku ve umut, sevgi, muhabbet ya da korku, bunları oluşturmasını bilmek lazım. Bunları oluşturmasını bilirsek yaşamasını da biliriz. Nerede, ne şekilde, hangi biçimde kullanabileceğimizi de biliriz. Bunları kontrol etmesini de becerebiliriz. Kontrol etmesini de becerebiliriz. Bunları kontrolsüz bir halde kullandığımız zaman korku da başımıza bela olur, bizi dinden eder. Sevgi de başımıza bela olur, bizi dinden eder.